Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 17-23 Mart haftası Akrep Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Evet, burada baktığımda şöyle bir şey düşünüyorum. Ya bir yokuşa çıkmak istiyor, çıkıyorsunuz. Bir yere doğru, bir yokuşa doğru çıkıyorsunuz. Bir merdiven var burada. Onunla doğru siz de bir yokuşa doğru çıkmak istiyorsunuz. Belki aile içindeki bir mevzuyu kolay yoldan çözmeye çalışabilirsiniz. Veya burada iki kişinin arasında geçen bir konuyu dağıtmak isteyebilirsiniz gibi bir durumda olabilir ki burada laflar var. Yani burada bir durum, bir zorluk, belki bir endişe, her neyse bu durum sizin için onu kolay yoldan halletmeye çalıştığınız bir süreçtesiniz. Burada bir golf sopası var arkadaşlar. Bir golf sopası var. Belki böyle bir golf sopasıyla vurduğunuzu hedefinize göndermeye çalışabilirsiniz. Ya da burada gerçekten bir merak, bir kafa dağıtmak, bir oynamak, belki de golfa yazacaksınız gibi bir durumda olabilir. Herkese göre değişir. Evet, burada yığıntı var. Böyle bir yığıntı var ve üzerine de bir değnek iliştirilmiş. Evet, buradaki durum tamamıyla bunun kolaylıkla çözmeniz gereken bir durum var. Yani bu değneği çıkarmakta bir güç sarf etmeniz gerekiyor ve orada ya da onu o kürekle kaldırıp atmanız gerekiyor. Burada yine bir durum var. Yani yapmanız gereken, halletmeniz gereken, sizin bu duruma el atmanız gereken bir mesele, bir konu var yani yine. Yani aileye yakın bir durum, aileden birileriyle ilgili olacağı gözüküyor. Yine baktığımda arkadaşlar bir kadın var. Yani bir kadın var ve kadının önünde de bir kısmet var gördüğüm gibi. Ya burada da bir ata binmiş ama çok hızlı bir şekilde atını sürüp hedefine gitmek isteyen bir kişi var. Ama buradaki öyle bir sürmek, öyle bir hızlı gitmek istiyor ki yani birine kavuşmak olabilir, bir muradının olmasını istemek olabilir. Yani birini hızlı bir şekilde ona ulaşmak olabilir. Yani hayatınızda evet sizi eyleme geçirecek bir mesele, bir durum var. Ve burada bu konuyla ilgili iki kişi arasında özellikle kalabilirsiniz. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu seçim yaparken Zorlanabilirsiniz. Belki de bu durum biraz sizi zorlayabilir. Ama sonunda belki de bir hedef belirleyip o hedefe hiçbir şekilde kendinizi, yani burada artık bir veya da iki kişi arasında kendinizi seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Yine aynısını söyledim. Ve bu durumda kendinizi değil de karşı taraftakilerini düşünebilirsiniz. Ya da bencil olup kendinizi düşünebilirsiniz. Bu bencillik de değil tabii. Kendini düşüneceksin bir yerde ama böyle bir durum var. Yine bir itme ile ilgili. Bakın bir kuvvet, bir itme ile ilgili. Bir şeyi götürme ile ilgili. Bir mücadeleniz var ve burada sanki bir terazi var önünüzde. Böyle hani bakkallarda olurdu ya. Terazi var ve bu konuyla ilgili dürüst olmak istiyorsunuz. Ya da hayatınızdaki kişinin dürüst, adil olmasını istiyorsunuz. Yani güvenle ilgili olabilir arkadaşlar. Belki burada bir yalan var belki. Belki gerçekten burada karşıdaki kişiyi belki de tartıyorsunuz. Hani yanlış bir karar vermemek için tartıyorsunuz, deniyorsunuz olabilir. Evet, biraz konuşmalar var ama böyle konuşmalar, buradaki konuşmalar kişilerin arasında konuşuluyor ama kişilerin arasında kalan bir konu. Yani kişiler, kimse kimseye bir şey söylemiyor gibi bir durum. Evet. Burada da bakın değnekler, kılıçlar, efendim işte bir durum var burada da. Yani buradaki durum da yine hayatınızla ilgili bir mücadele içindesiniz. Ya çalıştığınız insanlarla mücadele içindesiniz. Yerinizi korumaya çalışıyorsunuz. Kimseye kendi yerinizi kaptırmamaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendinizi savunuyor olabilirsiniz. Burada da yine bir savunma hali olabilir. Burada bir böyle uçak gözüküyor arkadaşlar. Bir uzak yerlerden ya geleniniz ya gideniniz olacak ya bir uzak yere gidebilirsiniz ya da hızlı gelecek yine haberlerden bahsediyor. Birine karşı da biraz küstüğünüz gözüküyor. O kendi yoluna, sen kendi yoluna gidiyormuş gibi bir durum var. Birine de bir gönül koymuşsunuz, küsmüşsünüz gibi bir durum var. Bir süre böyle gidecek yani. Ne o sana adım atacak ne sen ona ama birbirinizi düşüneceksiniz yine de buradaki durumda. Evet, yine baktığımda arkadaşlar burada da bir yol var arkadaşlar. Böyle bir yol var. Belki de bu süreçte bir kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Ki bu kişiyle küstükten sonra kendi yolunuzu çizebilir veya da gerçekten artık bir fırsata doğru kollayıp o fırsata doğru ilerlemek isteyebilirsiniz gibi bir durumu da gösteriyor diyebilirim.
Burada da yine çok fazla konuşmaların olduğu gözüküyor. Eğer gönül işiniz varsa arkadaşlar, o kişiden haberleşmek, iletişime geçmek, belki duygularınızı açmak, söylemek ya da o kişiyi çok fazla düşünüyor olabilir veya o kişiyi sevdiğinizi, çok sevdiğinizi anlayabilirsiniz gibi bir durum var. Ve onun hayatıyla ilgili bir endişe veya haber almak gibi bir durum olabilir. Eğer yine burada bir görüşmüyorsanız ya da ev halkından birileriyle bir yolunuzu ayırmaya gibi bir durum olabilir. Ve karşıdaki kişiye doğru bir başka bir kişiye doğru yönelmekte olabilir gibi geldi. Evet, bu durumda bir kalabalık da bir aile içinde bir kalabalığın da olacağını ama güzel bir şekilde geçeceğini, iyi bir kalabalık, güzel, sakin, belki huzurlu geçeceğini söyleyebilirim. Bunu da söyleyeyim, bakın burada da evet şanslı bir zamana da giriyorsunuz Akrep Burcu. Yani bu dönemde kendi şansınıza güvenebilirsiniz. Bir mucizeyle bir karşılaşabilirsiniz. Yani talihiniz dönebilir, bir fırsat yakalayabilirsiniz gibi bir durumda olacağını gösteriyor burada. Buna çok sevineceksiniz. Yani bu duruma gerçekten çok çok sevineceğiniz bir durum olacak sizin için. Evet. Burada da bakın 3 parça bir, yani 3 yerden gelecek bir paranız olabilir. 3 yerden gelecek bir kısmetiniz olabilir. Bir farklı yerden gelecek bir para elinize geçebilir gibi gözüküyor. Yani 3 yerden al gelecek bu süreçte para gibi, kısmet, nasip gibi ve bu konuda da kendinizi dedim ya şanslı hissedebilirsiniz. 2 tane haber gelecek gözüküyor haneye. Şapkanızı burada takıyorsunuz. Artık resmi yerden bir işinizin olacağı gözüktü. Belki de bir resmi yerden bir haber bekliyor olabilirsiniz gözüktü. Burada da evet kalabalıklar var. Yani bir toplu halde bir sıraya girmiş gibi, bir köprüden geçer gibi veya da sırayla sallanıyor böyle köprü ama sağlam değil gibi gözüküyor ama herkes sakin bir şekilde, dikkatli bir şekilde o köprüden karşıya geçiyorsunuz gibi bir durum var. Yani belki hayatınızla ilgili bir sallantı olabilir. Kendinizi güvende hissetmediğiniz bir durum olabilir. Ama çok dikkatli ve temkinli davranacaksınız bu durumla ilgili diyor buradaki falınız. Ve ayrıyeten burada iki tane göz görünüyor. Ya birileri sizi çok fazla gözlüyor ya da siz birilerini gözünüz birilerinin üzerinde gibi bir durum var burada söyleyeyim.
2 gün iki vakte kadar gelecek haberler, güzel bir temiz haberler gözüktü. Yine hani bu konuyla da ilgili kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Evet. Burada bir hani şöyle söylemek istiyorum. Güzel çıktınız yani falınız yine de, evet, bazı <clears throat> pürüzler var ama çözmeniz gereken, ama bunları da <clears throat> yakında tahminime burada çözeceksiniz gibi bir durum var. Ya 3 yere ödeme eşya da alabilirsiniz. 3 tane farklı ya da 3 yere ödemeniz olacak da olabilir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet, temiz gözyaşlarınız veya temiz haberleriniz olsun arkadaşlar bu süreçte. Sevineceksiniz de yani kendi aşk konusunda sevinebilirsiniz. Güzel güzel gidebilir. Şans, mucize konusunda sevinebilirsiniz gibi bir durum olacak gibi gözüküyor. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.